Dostlar, Kahya beni yazlığına tatile davet etmiş. Gidelim bakalım bu asgari ücretle nasıl yazlık almış. Tamam, adres burayı gösteriyor da oğlum bu ne ya? Neyse çalalım bakalım zili.
Kanka hoş geldin.
Başladı yine. Hoş bulduk kanka, hoş bulduk.
Ba- bana kanka dedin. Neyse kanka, burası benim sahile sıfır yazlığım.
Evet fark ettim onu. Bu arsayı nasıl aldın bakayım sen?
Her şeyi satın mı almam gerekiyordu?
Ya Kahya.
Neyse, evi yemeden önce yemeği gezdireyim istersen sana.
Ne diyorsun o?
Burası benim eğlence odam.
Bu kim ya?
Bilmiyorum ki.
Neyse dur ben bakarım. Lan bu kim ha?
Neyse efendim, burası benim eğlence odam.
Eyvah, eğlence odası mı? Aa, gerçekten eğlence odasıymış da bu kim?
Efendim bu arkadaşım Cemal. Cemal! Bak patronun Fuko geldi, bir merhaba de.
Merhaba Cemal. Eğlence odadan bu kadar yani ha?
Evet, başka ne bekliyordunuz ki?
Ne bileyim, geçenki gibi bir eğlence odası bekliyordum.
He, onu diyorsunuz. O da var. İşte burada.
Ya Kahya!
Neyse, burası da yatak odam.
Görüyorum ki artık yatak odanda eşek yok.
Evet efendim, artık eşek yok. İnek var.
Aa, yeter, ben gidiyorum artık.
Efendim gitmeyin. Benim hiç arkadaşım yok. Tek arkadaşım sizsiniz. Siz de giderseniz çok yalnız kalırım.
Hayır Kahya, bıktım senin bu saçmalıklarından, gidiyorum ben.
Efendim durun, şunu tutun.
Neyi tutayım? Lan! Ne oluyor? Neredeyim lan ben? Kahya burası neresi oğlum?
Efendim sizin zorbalıklarınızdan bıktım. Şimdi bilgisayarınızı patlatacağım ve artık özgür kalacağım.
Lan hayır hayır. Bilgisayarımı korumalıyım. Tamam dur, cebimde bazuka olacaktı. Yes! Şimdi geldi sıra Kahya'ya. Kahya gel lan buraya.
Efendim durun.
Gel buraya. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Efendim gelmeyin, sizi incitmek istemiyorum. Efendim.
Lan oğlum gel lan buraya. Sen de benimle patlayacaksın.